Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte alfa ile ilgili birkaç dikkatimi çeken bir şeyler göstereceğim. Ama öncelikle arkadaşlar videolarımı beğenip kanalıma abone olup bir de bildirimleri açarsanız çok ufak bir istek istiyorum sizden arkadaşlar. Çok mutlu edersiniz beni. Gerçekten ben, ben bana abone olanlara veya böyle kanal tanıtımları falan yapıyorum arkadaşlar. İsterseniz tabii ki de yorumlara yazın. Ben size seve seve yani kanal tanıtımı yapabilirim. Kanalları öne çıkartmak. Burada bir sürü arkadaşlar gerçekten cemcel. Hepsi cemcel. Evet arkadaşlar, şimdi ise ben size göstereceğim. Alfa şarkısında arkadaşlar alfa kelimesi araştırdığıma göre şu şekilde bir şey. Hatta size fotoğrafını da gösteriyorum hemen. Evet arkadaşlar böyle. Şurada yani burada genellikle erkek hayvan geçmiş. Erkek hayvan da sonuçta bir hayvandır. Alfa kelimesi de hayvan. Yunanca'da da A demek. Onu geçelim arkadaşlar da. Şimdi alfa yani hayvan demek. Sen bunu şarkının başında neden yapıyorsun? Tabii ki Buse Korkmaz'ı hani Cemre ve Cellat sevmediğim e, sev, ay pardon sevdiğim kadar sevmem. Ama yani biraz da severim arkadaşlar. Ama e, şu anda şarkısında alfa hayvan olarak belirtilmiş. Ve sen bunu hayvan, yani bu Wikipedia arkadaşlar, yani bilindik bir site. Ve hayvan diye belirtmen hiç güzel bir şey olmamış. Ve şu dikkatimizi çekti arkadaşlar. Beni kelepçeleyemem. Şurada, burada devam edeyim. Beni kelepçeleyemezsin demiş. Yani ay pardon, boynuma tasma takamazsın mı ne demiş. Tasma geçmiş. Tasmanı hayvanlar takar. Sözünün birkaç yerinde de hayvan özelliklerini vurgulamış. Ardından hayvan özelliklerini vurguladıktan sonra e, benim tayfam benim tayfam bak alfa mı ne diyordu. Çok fazla dinlemedim çünkü. Benim tayfam bak alfa diyordu. Benim tayfam bak hayvan demek kısacası. Arkadaşlar. Klibinde ise Celal otuz altının onu almış oldu. Bakar mısınız şu masumuna bir dakika. Bakar mısınız şu masumluğa arkadaşlar? Bakar mısınız yani sen neden bunu yaptın yani? Seni, onun sana almış olduğu ayıcığı o da Celal otuz altının büyük ihtimalle aldığı ayıcık. Onunla sana alınan bir hediyeyi neden parçalarsın ve parçaladığında alfa ne demek de hayvan demek de. Peki hayvan ayı bir hayvan mı? Evet hayvan. O zaman niye sen niye ee, yani hayvanı parçalarken alfa, yani ayıyı parçalarken hayvanı parçalamış oldun ve hayvan alfa. Ve şarkında da birçok yerde de alfa hayvan yerlere geçiyor.
Arkadaşlar haklı mıyım, haksız mıyım yorumlara yazarsanız sevinirim. Görüşmek üzere.